Emekli maaşlarıyla ilgili flash haber geldi. Bu yıl emekliler pek çok kazanım elde ederken, bunlardan biri de taban maaşın yükseltilmesi oldu. Ek ödeme dahil taban aylık ödemesi 1000 liradan 1500 liraya çıkarıldı. Maaşı 1500 liranın altında olan emeklilere, Nisan'dan itibaren 1500 lira ödenmeye başlandı. Bu çerçevede 650 bin emeklinin geliri arttı. Emekliler bu adımla rahatlarken, Türkiye Emekliler Derneği'nden, TÜED, SSK ve Bağ-Kur sigortalılarının taban emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi talebi geldi.
Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk sorularımızı yanıtlayacak.
Bu öneri kabul görürse, en düşük emekli aylığı 2324 liraya çıkacak, ek ödeme dahil maaşı 2324 liranın altında olan SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin kazancı yükselecek, gelirlerde 824 liraya varan artış yaşanacak. Düzenlemeden, kapsamdaki emeklilerden vefat etmiş olanların hak sahibi yakınları da hisseleri oranında yararlanacak. SSK ve Bağ-Kur emeklilerinde en düşük aylık ödemesi 1500 liraya yükselirken, yeni artış talebi heyecan yarattı. Memur emeklileri Temmuz ayında yılın ilk yarısındaki enflasyon oranına göre zam alacak. SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin Temmuz zammı, beklenti anketindeki enflasyon tahminine göre %4,4 olacak, maaşlarda 265 liraya varan artış yaşanacak. Peki, bu oranlara SSK, SGK ve Bağ-Kur güncel emekli maaşları ne kadar olacak? Emekliler zam oranını 3 Temmuz'da öğrenecek, zamlı maaşlar ise SSK ve Bağ-Kur emeklilerine 17 ila 28 Temmuz tarihleri arasında ödenecek. Ayrıca erkene çekme durumu olmazsa, Kurban Bayramı ikramiyesi de Temmuz'da verilecek. Ekonomistlerle yapılan beklenti anketinde, enflasyon tahmini Nisan ayı için %0,93, Mayıs ayı için %0,70, Haziran ayı için %0,43 olarak gerçekleşti. Bu tahmine göre, ilk 6 aylık enflasyon yani SSK ve Bağkurluların zam oranı %4,4 olacak. Bu tahmin gerçekleşirse SSK ve Bağkur emeklilerinin gelirinde 265,26 liraya varan artış yaşanacak. En yüksek aylık net 6.028 lira 72 kuruştan 6.293 lira 98 kuruşa çıkacak. Emekliler zam oranını 3 Temmuz'da öğrenecek, zamlı maaşlar ise SSK ve Bağkur emeklilerine 17 ila 28 Temmuz tarihleri arasında ödenecek. Ayrıca erkene çekme durumu olmazsa, Kurban Bayramı ikramiyesi de Temmuz'da verilecek.
Şimdi tabii burada hane halklarına o 2 milyon kişiye 1000 lira verilmesiyle birlikte emeklilere yapılan zam, yine ikramiyenin öne alınması da yine hane halklarının cebinde para olsun isteğiyle olur.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ilave tedbirler gerektiğinde alınacak diye sık sık söylüyor. Dün de ayrıca söyledi.
Aynen. Şimdi emeklilere tabii kime ne kadar artış var hemen bakalım. Burada dul yetim maaşları da hisse oranında artacak tabii. Yani seyyanen bir zam olacak. Yani sizin maaşınız 1000 liraysa 1500 lira olacak. %100 zam olmuş olacak. Emekli maaşı 1100 liraysa 400 lira olacak. 1200 lira, yani sizin maaşınızı 1500 liraya tamamlayacaklar. Bu noktada dul yetimlerin maaşlarında da benzer artışlar olacak. Onlar hisse oranında artış olacak. Dolayısıyla 1500 liranın altında bir emekli maaşı kalmayacak. Nisan'ın başında da Ramazan bayramı ikramiyesi ödenecek.
Ayrıca ne kadar kişi dediniz? 2 milyon kişi mi?
Yani dün
Hazine ve Maliye Bakanı açıkladı ya dün.
evet, yani 700 bine yakın bir emekliyi ilgilendiren bir...
Yok. Yok, hani ekstradan para verilecek.
2 milyon kişi, evet. 2 milyon kişiye 1000 lira verilecek. Evet. Tabii onun detayları da belli olur. Bugün tabii bu emeklilerin ne zaman alacağı bu parayı, zammı veya ikramiyenin hangi tarihte ödeneceği saat 11'de Çalışma Bakanımız tarafından açıklanacak.
Artış yaşandı. %4 ila 5 oranındaki ek ödemelerle beraber SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşları 53 lirayla 215 lira arasında artış gösterecek. Peki konunun detayları neler? Onu da canlı yayın konuğumuzla konuşacağız. Yanımızda Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Şimdi ek ödemeler aslında emeklilerin çok bildiği bir konu değil. Doğru. İsterseniz onun detaylarını sizden alalım ve bu %4'lük ve 5'lik artışlar ne anlama geliyor?
Şimdi emeklilerin bir maaşı var, yani net maaşı var. Bir de bu maaşa ilave edilen ek ödeme dediğimiz bir ödeme var. Bu son yıllarda çıktı çünkü daha önce biliyorsunuz vergi iadesi gibi bir şey vardı. İşte fişler toplanıyordu vesaire. Ama bunu bir standarta bağladı sistem ve emeklilerimize maaşlarına göre %5 ya da %4 olarak ek ödeme ödeniyor. Bu ek ödeme ödendikten sonra net maaşla toplanıyor ve bankaya yatırılıyor maaşlar. Dolayısıyla emeklimiz bankadan çektiği maaşı ek ödemesiz maaş zannedebiliyor. Çünkü zamlar da net maaşa yapılıyor. Bunu nasıl görebilirler? E-Devlet'ten emeklilik maaş hesaplarına girdiklerinde görebilirler. E-Devlet kullanmıyorlarsa Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek bir maaş pusulası alarak orada da net maaşlarını ve ek ödemelerini görebilirler. Yani 2000 lira maaşı olan, net maaşı olan bir emeklimizin hesabına 2080 lira yatırılıyor. Niçin? %4'te 80 liralık ek ödeme oluyor. Bu ek ödeme nasıl %5 oluyor? Belli maaş skalasının altındakilere %5 olarak ödeniyor. Bu da bu yıl için, yani Ocak zammından sonra 1224 liraya çıktı. Temmuz zammıyla birlikte bu skalada yükselecek ve %5 alanların sayısı daha da artacak. Tabii bu ek ödemenin bir şey daha ilave edeyim müsaadenizle. Bu ek ödemenin iki katına çıkartılması için Türkiye Emekliler Derneği'nde bir müracaat oldu. İnşallah o da karşılık bulursa bu sefer %8 ve %10 şeklinde ek ödemeler de ödenebilecek. Ama şu anki oranlar %5 ve 4. Sizin söylediğiniz gibi en düşük rakam emekli maaşı 1071 küsür, ona 53 lira küsür. En yüksek rakam da 5300 lira, ona da 215 lira küsür, küsuratı da var kuruşu, ek ödeme ödeniyor.
Peki Temmuz ayında ikinci bir artış yaşanacak. Onun detayları nelerdir acaba?
Şimdi Temmuz ayında da emeklilerimizin maaşlarına zam olacak. SSK ve Bağkur emeklileri Ocak'tan Temmuz'a kadarki enflasyon rakamı kadar, yani 6 aylık enflasyon rakamı kadar zam alacaklar. Memur emeklileri de toplu sözleşme zammının üstüne enflasyon farkı alacaklar. Tabii net maaş arttığı zaman, zam geldiği zaman ödenecek ek ödeme de dolayısıyla artıyor. Çünkü net maaşın %4'ü kadar ödeniyor.
Peki şimdi emekliler için bir başka müjde de var. Özellikle emeklilerin belediyelere ödedikleri emlak vergisinden muaf tutuluyor. Peki bundan kimler yararlanabiliyor? Bu konunun detaylarını da sizden alabilir miyiz?
Bu biliyorsunuz Mart ayı vergi ayı, hem kira geliri elde edenler beyanname dönemi başladı, 25'ine kadar verecekler ama aynı zamanda emlak vergisi ödeme süresi de başladı. 1 Mart'la Mayıs'ın sonuna kadar emlak vergilerimizi belediyeye gidip ödüyoruz. Burada bir muafiyet söz konusu. Emeklilere, engellilere, şehit ve gazi yakınlarına emlak vergisi ödemiyorlar belli şartlarda. Nedir bu şartlar? 200 metrekarelik, en az 200 metrekareden daha düşük bir tane evi olacak ve kendi evi olacak ve emekli maaşının dışında bir geliri olmayacak. Yani çalışan emekliler vergi ödüyorlar. Bu emeklilerimiz belediyeye gidip müracaat ettiklerinde emlak vergisi ödemiyorlar. Bir şeyi hatırlatalım, emeklilerimiz bunu da öğrensinler. Eğer bugüne kadar bundan haberiniz yoksa ve emlak vergisi ödemişseniz belediyeye müracaat ederek 5 yıl geriye kadar ödediğiniz tüm paraları da geri alabilirsiniz.
Tabii müracaat noktalarının belediye olduğunu belirtelim, değil mi?
Çünkü emlak vergisi belediyelere ödeniyor. Siz kendiniz gidip ben emekliyim ve 200 metrekareden daha düşük evim var demezseniz emlak vergisi çıkmaya devam eder. Onun için gidip bunu belirtmek lazım. Burada sadece konutlardan bahsediyoruz. Bir şey daha söyleyeyim. Yeni emekliler çok merak ediyor. 2019 yılında emekli olacak birisi emlak vergisi ödeyecek mi? Evet, ödeyecek. Çünkü onlar için artık muafiyet 2020 yılında başlayacak.
Peki çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, canlı yayın konuğumuz Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'di. Kendisiyle hem emeklilere yapılan %4 ila 5 oranındaki ek ödemeler hem de emeklilerin emlak vergisinden muafiyet konusunu konuştuk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ufak bir ara verdik. Rakamlar bize ne söylüyor? Daha da önemlisi memur maaş zammı netleşmiş oldu.
Doğru, netleşti.
Emeklilerin maaş zammı netleşmiş oldu. Merakla bekliyor izleyicilerimiz, onu da paylaşalım.
Enflasyonu bekliyorduk, yani yıl sonu enflasyonu önemliydi aslında ekonomi açısından. Biliyorsunuz yeni ekonomi programında hedef %12 idi. Merkez Bankası da hedefini %12 olarak koymuştu ama son aylarda olan gelişmeler sayesinde 12'nin de altında bir beklenti oluşmuştu ve neticede de 12'nin altında bir enflasyon ortaya çıktı. Tabii
Gerçekleşti. Enflasyon rakamları sevindirici bir yandan.
aynen.
12'nin altında olması, yeni ekonomik programın belirlediği şekliyle devam etmesi ama bir yandan da ekranların altında da son dakika gelişmesi olarak arkadaşlarımız paylaşıyor.
Doğru.
Milyonları ilgilendiren o oran da belli oldu.
6,49
SSK ve Bağkur emeklilerine %6,49 zam olacak.
9 zam olacak. Tabii onu söyleyecektim. Yani enflasyon genel ekonomi açısından çok önemli ama yıl sonu enflasyonu, özellikle Aralık enflasyonu milyonların da maaşını etkileyen rakamı ortaya çıkartıyor.